Kafkas Mücevherat, Aleni Muhabbeti sunar.
Müsamaha gösteriliyor. Benim mantığımda Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi üç tane büyük kulübe gelen futbolcu bir kere aldığı para itibariyle zaten üç günde bir maç yapabilmeli. O kondisyon ve o güce sahip olabilmeli. Kulüp mü futbolcu mu? Kulübü önde tutsa bu mantık olmayacak bence. Türkiye'de tembelliğe alışıyor futbolcular. Bunu Avrupa'da yapamaz futbolcu. Buradaki yaptıklarını Avrupa'da yapamaz. Futbolcu sevgilisine ev aldırmış ya. Ev aldırmış ya. Sevgilisine ya. Futbolcu burada kendine bakmıyor. Futbolcu yöneticiyle arkadaş. Futbolcu yöneticiyle beraber aleme gidiyor.
Alen abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bu haftaki ilk sorum, Avrupa'da takımlar bu kadar rotasyona gitmezken Türk takımları neden bu kadar rotasyona gidiyor?
Bence bu Türkiye'nin coğrafyasıyla alakalı. Türkiye'deki kulüp yapıları futbolcuya aşırı derecede önem verdiklerinden o futbolcularla beraber sanki o futbolcular çıt kırıldım, sanki o futbolcular böyle pamuktan sarılmış, sanki o futbolcular böyle bir yani anlamsız bir şey var futbolcuların üzerinde, özellikle yabancı futbolculara ve hatta mukavele yapılırken inanılmaz derecede müsamaha gösteriliyor. Benim mantığımda Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi üç tane büyük kulübe gelen futbolcu bir kere aldığı para itibariyle zaten üç günde bir maç yapabilmeli. O kondisyon ve o güce sahip olabilmeli. Ha şu var, rotasyon mesela şimdi bizim büyüklerimiz benden de büyükler. Yani şu anda yetmiş, yetmiş beş, seksen yaşında olanların mesela Fenerbahçe takımını altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda bir nefeste sayar bu yaşta olmasına rağmen. Niye? Beşiktaş'ı mesela bir anda sayar. Niye? Çünkü adam bir sene iki sene aynı adamla oynamış. Hiç değişmemiş. Ne sağ bek ne sol bek, hiçbir şey değişmemiş. Şimdi bu, bu kavram geldi futbolun, rotasyon. Rotasyon niye yapılır? Rotasyon şunun için yapılır. Oynadığın maçı garantilemişsindir. Mesela işte bu son Konya maçı gibi. Rafa Silva ve Immobile'yi alırsın altmış altmış beşte sarı kart görmesin diye. Sakınan göze çöp batar mantığında. Bir şey olur bilmem ne olur. Alırsın, denemek istediğin adamlarla ayrı bir sistemin antrenmanını yaparsın maçın içinde. Benim rotasyonum budur. Ben futbolcu on dokuz, yirmi, yirmi beş yaşında adamların rota, ne rotasyonu ya? Çatır çatır çıkacaksın, oynayacaksın. Burada bence Türkiye'de yönetimlerin futbolculara bakış açısının bence yetersiz olmasıyla alakalı. Kulüp mü futbolcu mu? Kulübü önde tutsa bu mantık olmayacak bence. Türkiye'de tembelliğe alışıyor futbolcular. Yani bunu Avrupa'da yapamaz futbolcu. Buradaki yaptıklarını Avrupa'da yapamaz. Avrupa'da bir de diyor ki kamp mamp yok. Git diyor, maç günü geldi stada. Bitti. Şimdi burada kampa falan giriyorsun bir de. Orada kampa girme. Çünkü orada biliyor ki futbolcu ben sınırımı geçersem, bir çizgi yaşarsam beni mahvederler. Öyle bir sözleşme imzalıyorlar ki kaytarmak, işte pervasızca davranmak, taşıdığın formaya karşı onun ağırlığını taşıyamamak. Bunların hepsi mukavelede var. Burada öyle bir şey yok. Adam istediği gibi oynuyor, zıplıyor, sıçrıyor. Bir de ya ben şimdi neler duyuyorum. Futbolcu Sevgilisine ev aldırmış ya. Ev aldırmış ya. Sevgilisine ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
üç günde bir maç yapacak seviyeye neden gelemiyoruz? Sence sorun ne?
Demin anlattım aslında. Onun sorunun cevabının içinde var.
Yani kondisyon mu mesela abi?
Yani futbolcu burada kendine bakmıyor. Çünkü burada baktığı zaman mesela futbolcu yöneticiyle arkadaş. Futbolcu yöneticiyle beraber aleme gidiyor. Futbolcu, Sergen'in bir lafı var. Yönetici benden zengin olmalı. Ben birçok yöneticiden zengin zenginim diyordu. Nasıl bana anlatacaksın? Geldiğimiz nokta bu. Futbolcu o kadar büyük, çok büyük paralar kazanıyor ki hiçbir şey umurunda değil. Sen yirmi yirmi iki yaşındaki futbolcunun cebine iki milyon dolar, üç milyon dolar koyarsan o çocuk nasıl kaldıracak o parayı ya? Eziliyor paranın altında. Benim bir tezim var. Bunu senelerdir söylüyorum ben. Futbolcu evet al, piyasanın değerine göre parayı alır ama o parayı hiçbir şekilde futbolu bırakana kadar kullanmaması lazım. Ancak oradan bir işte aylık kendi hayatını idame ettirebilmesi için bir aylık alacak. Ailesini falan fişman. Geri kalan parayı dokunamayacak futbolu bırakana kadar. Lüks arabalar, bilmemler. Çünkü burada, bu ülkede bu olmuyor. Maalesef futbolcu şımarıyor. Futbolcu sahadan başka her yerde oynuyor. Bak, bütün topçuların günahını almayalım ama yüzde yetmişi böyle. Evet.
Üçüncü sorum abi. Türk takımlarının vizyonu Avrupa kupalarından birini kazanmaya yeter mi?
Yeter bence. Hatta birçok Avrupa kulübünden de çok daha büyük para harcıyorlar aslında buralara gelebilmek için. Ama maalesef içinde bulunduğumuz coğrafyanın çok ateşli olması, futbol ateşinden bahsediyorum. Çok ateşli olması, sabırsız olması ve ve yöneticilerin sezon başında o kadar büyük vaatlerle takım kuruyorlar ki olası bir tökezlemede yerle bir oluyorsun. Halbuki yönetimler harcadıkları para doğrultusunda camialarına daha selametli, daha metanetli, daha mantıklı, daha böyle dar kapıdan yavaş yavaş o kapıyı açacaksın. Yükseldikçe performansın hedefini daha da büyüteceksin. Değil ki daha lig başlamadan ben şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip üçüncü hafta, dördüncü hafta istifayla baş başa kalmak. Bunları, bu timingleri yapamadığından yöneticiler ve başkanlar bu hayal ettiğin, hedeflediğin konuma gelemiyorsun. Halbuki tribün olarak, potansiyel olarak, taraftar olarak bence hemen hemen bütün Avrupa kulüpleriyle kafa kafaya yürürsün. Bunları da stada çekmek bir mantık ve beceri. Bunları da yapamıyorsun. Yani senin elinde her şey var. Para var. Yani ben Fenerbahçe'nin, Galatasaray, Beşiktaş'ın harcadığı paralar ciddi para. Ha ben bu kalkıp da Premier Lig'le kıstas yapmıyorum. İsmail Real Madrid, Barcelona kıstas yapmıyorum. Ama oralara gelebilirsin. Ha çıkarsın, yarışmacı bir takım olursun. Bir sene yarı finali zorlarsın. Öbür sene çeyrek final, yarı final, finali bile zorlayabilirsin. Ama mesela ben şimdi Quaresma'lı, Pepe'li, Adriano, Talisca, Fabri, Vida. Mesela buralar, bu takım mesela çok iş yapabilirdi. Cenk Tosun'un en iyi olduğu dönemde Cenk Tosun satılmasaydı. Oraya Bir adam daha alınsaydı, satmaktan ziyade adam alınsaydı. Namağlup gruplardan çıkmışsın, Bayern Münih'le oynayacaksın. Senin orası Beşiktaş tarihinin en önemli maçı mesela. Bayern Münih maçı o namağlup çıktıktan sonra orayı patlatamadın. Orada inanılmaz amatör bir mantıkla gittin. Elindeki santraforu sattın. Yok Wagner Love diye bir adamı getirdin. Burada kalpler, imzalar, bilmem neler, yürekler atılır falan filan dümenleri. Ha, ne oldu? Halbuki o vizyonu yakalamıştın orada. Ha, geliyordun, çatır çatır geliyordun. Oynadığın top falan bütün Avrupa dilini ısırıyordu oynadığın topa. Çok güzel maçlar çıkarttı Beşiktaş. Ama acayip hatalar, bile bile hatalar ya, acayip acayip değil, bile bile hatalar yapıldı. Yani konuşmak istemiyorum. Yoksa o vizyon var yani.
Dördüncü sorum abi. Galatasaray derbisi öncesi Yunus Akgün'ün paylaşımı planlı bir hareket mi sence?
Yok ya, planlı falan değil. İşte taraftardan şirin gözükmek için iki tane üç maçta gol attı. Formda ee, bir anda tava geldi. Taraftara oynadı yani tribünlere oynadı. Timing hatası yaptı. Şimdi P F D K'ya da sevk edilmiş. Bence ceza alması lazım. Ya çünkü talimatname iki ila beş maç diyor. Timing hatası yaptı. Ya futbolcu buralarda olmamalı ya. Ya Galatasaray tribünlerinin bir sürü bestesi var kardeşim. Çok güzel kendi takımına uyarladı. Onları koy. Sen niye Beşiktaş'a küfür olan bir besteyi koyuyorsun ya? Bu mantığın ne? Anlamın ne? Yani neyi amaçlıyorsun? Ne olacak? Ne diyecekler sana? Vay be Yunus be, Beşiktaş'a ne küfür et. Nedir abi bu ya? Yani bir yere gelmişsin, Galatasaray'da forma giyiyorsun ya. Galatasaray'da forma giyiyorsun. Artık yani buraları aşmış olman lazım ya. Bence planlı değildi ama büyük timing hatası yaptı.
Son sorum yine tarihi sorulardan abi. Eskiden Beşiktaş tribünleri derbiye nasıl hazırlanırdı? Senin tribünde olduğun dönemlerde.
kırk gece <laughs> kırk gün kırk gece düğün yapardık ya baba.
<laughs>
O derbi hazırlanmalarını anlatamam sana. Nasıl anlatayım baba ya? Yani derbiye, Fenerbahçe derbisi, Galatasaray derbisi. İnanmayacaksınız belki ama en az bir evvelden başlardık. En az bir ay evvelden. İki aşamalı çünkü. Biri sabahlama, iki tribün. İstanbul'un ne kadar semti varsa giderdik. Belli başlı arkadaşlar vardı. Yaşımız o zaman işte on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki. Esas on sekiz, yirmi iki yani seksen iki, seksen beş. Bu en hızlı zamanlar. Ee, en az bir ay, bir buçuk ay evvelden nasıl gidilecek? Kadıköy'e gideceksin mesela. Kadıköy'e nasıl gideceğiz? Onun e, belki on ayrı semtte farklı farklı insanlara toplantılar yapardık bir kere. Nasıl gidelim? İşte orada bir çarpışma olacak, bir karşı karşıya gelme olacak. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Nereden? Söğütlü Çeşme'den mi gidelim? Bostancı'dan tekneyle mi gelelim? Kalamış'a açık bindirme mi yapalım? Yani bir milyon altı yoldan mı gelelim? Yani birçok böyle e, planlar yapılırdı mesela. E, ve e, Galatasaray maçı için de keza aynı yine öyle. İşin bu sabahlama kısmından ziyade bir de tribünün içerisinde onlar ne bağırırsa biz ne bağıracağız. İşte şimdi kestirebiliyoruz kafamızda.
İşte o dönemki mesela bizle ilgili açıklar var diyelim. Onları bağıracaklar. Biz de onlara kontra yapmamız lazım. Bunları çalışırdık falan filan. Yani o çok acayip bir olay. Anlatmakla olmaz. Yani şimdi diyorsun ki ya derbi taraftar bir ay evvel neye hazırlanır? Çok şey hazırlanır. Yani anlatılması çok zor. Ee, ama hazırlanıyorsun. Bütün İstanbul'un her yerinden Beşiktaşlı semtlerden insanlar topluyorsun. Maça çağırıyorsun. Mesela Kadıköy'de Fenerbahçe'den önce kuyruk yapman lazım. Şimdi niye? Şimdi Kadıköy ev sahibi Fenerbahçe olduğu için algı olarak da insanların kafasında Kadıköy'de Fenerler var mantığı hep var olduğu için senin saat beşte beş buçukta en baba yani en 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 artık son altıda sabah kuyruk yapman lazım. Niye? Şimdi tek başına gelen taraftar var. Tek başına kartallar var mesela. Şimdi bizim gibi grup gelmiyor. Adam çıkmış abi küçük yalıdan minibüse atlamış sabah ilk trene atlamış geldi. Şimdi nasıl geliyor çocuk? Montu var bilmem nesi var. Ulan Fenerler var mı yok mu kesiyor sağa solu. Tamam mı? Abi bakıyor bizi görüyor tabii fotoğraflar tanınmış fotoğraflar. Hop bizim kuyruğa kervana katılıyor. Bir. Onun gibi yüz kişi düşün. İşte yarım ekmek arası peynir domates yapmış. Çantasının içinde atkısı var, şapkası var. Annesi örmüş, karısı örmüş. Onlar var çantanın içinde, kemerinin içinde. Saklıyor şimdi çocuk tek başına geliyor, başına iş gelebilir. Onları kolluyor. Bakıyor, aa bakıyor Beşiktaşlılar var. Kuyruk bir yapıyorsun, üç yüz beş yüz bin kişi kuyruk yapmışsın. Gelen taraftar gönlü rahat geliyor. Kuyruk yapıyorsun, maça giriyorsun. Sen şimdi ben sabah akşam o mücadeleyi vermezsem sabah tek başına gelen kartal oraya kuyruğa giremez. Olmaz. Yani nasıl gelecek? Senin yapacağın kuyruk yapacağın yere Fenerliler gelecek. Sen orada duracaksın ki mücadeleni vereceksin. Orada duracaksın. Bu kapı benim. Kuyruğa girdim. Benim arkamdan kervana bütün Beşiktaşlar katılsın. Orada durmak zorundasın. Tanınmış fotoğraflar olarak. Orada mesela elli kişi, yüz kişi. Bu da herkes birbirini tanıyor falan. Aa ben bunu biliyorum Beşiktaşlı diyor. O zaman şimdiki gibi forma morma yok. Herkes eşofman, kot pantolon, Converse, çinkez ayakkabı. Maç şeyi modası bu. Eşofman böyle buraya kadar çekiyorsun falan. Şimdi herkes birbirini tanır ama. Herkes birbirini tanır. Hiçbir şey giymene gerek yok. Ben Fenerli mesela koy buraya elli tane adam. İçine on tane Fenerli koy. O dönem, o dönemler. Ben bunların hepsini Fenerli derim mesela hemen. Hiç şaşmaz. Mesela Galatasaray öyle. Şaşmaz. Çünkü niye? Göz aşinalığı var. Defalarca maça gidiyorsun. O adamı tanıyorsun. Tanımasan da tanıyorsun. Dolayısıyla hazırlık mazırlık çok büyük işler ama ana hatları bunlar.
Teşekkürler abi. Sonraki hafta görüşmek dileğiyle.
Kafkas Mücevherat, Aleni Muhabbeti sundu.